Kaderde Senden Ayrı Düşmekte Varmış Doğrusu Bunu Hiç Düşünmemiştim Seni Tanımadan Hele Seni Böyle Deli Divane Sevmeden Yalnızlık Güzeldir Diyordum Al Başını Kaç Bu Şehirden Ufukta Bir Çizgi Gibi Gördün Dağlara Rüzgarın yot kokularını taşıdı denizlere git, git gidebildiğin yeri diyordum. Oysa ki, oysa ki senden kaçılmazmış, yokluğuna bir gün bile dayanılmazmış. Bilmiyordum. Üf, yine de dayanmaya çalışıyorum işte. Bir kır çiçeği koparıyorum gözlerine benzeyen. Geçen bulutlara sesleniyorum ellerin diye. Rüzgar güzel bir koku getirmişse, Saçlarını okşayıp gelmiştir diyerek kavunuyorum. Yaşamak seninle bir başka zamanı. Bir başka zamanda seni yaşamak. Her şeyden önce sen, Elbette sen, Mutlaka sen, İster uzaklarda ol, ister yarın başımda dur. Sen ol yeter ki bu zaman içinde. Ben olmasam da olur. Seni bir yumağa sarıyorum yıllardır. Bitmiyorsun. Çaresizliğim gün gibi aşikar. Su olup çeşmelerden akan güzelliğin. İnceliğin ışık ışık yüzüme vuran. Sen güneş kadar sıcak tabiat kadar gerçek. Sen bahçelerde çiçekler açtıran, sudan, havadan, güneşten yüce varlık. Sen, sen o tek sevgi içinde, sen görebildiğin tek aydınlık. Bir nefes de benim için al, havasızlıktan öldürme beni. Bulutlara, yıldızlara benim içinde bak. Susadım diyorsam, bir dum su içmelisin. Ben yorulduysam, sen uyumalısın. Ellerim sevilmek istiyor. Saçlarım okşanmak istiyor. Dudaklarım öpülmek istiyor. Anlamalısın. Ağaçların yeşili kalmadı. Gökyüzünün mavisi yok. Bu dağlar o dağlar değil. Rüzgarın keki kokusuyor. Kim bu çaresiz adam? Bu kan çana gözler kimin? Kaç gece dur uykusu yok. Gündüz yok. Gecesi yok. Yok yok. Anladım. Sensiz yaşanmaz bu dünyada. İmkanı yok. İmkanı yok. Kaderde senden ayrı düşmekte varmış. Doğrusu bunu hiç düşünmemiştim. Seni tanımadan, hele seni böyle deli divane sevmeden, yalnızlık güzeldir diyordu. Yalnızlık güzeldir diyordu.